Luden. He, A P gidecek. Okey. Tamam, burada bu çocuk e, ölmezse, bot lane'de intlemezlerse ben full scale olayım böyle. İkimiz çok rahat taşırız bu maçı. Çünkü karşıda iki A P'yi bizim hasarımızı tutacak adam bir Udyr var.
Blind to the truth.
Jhin pick'i çok iyi değil ama ya. Jhin A D carry olarak şu an çok zayıf. Yani Jhin pek iyi bir pick değil gibi.
I will be heard.
At. Nice. Aslında Gromp'u almadan direkt gitsek daha iyi gibi ya. Blue'yu da almıyorum, vazgeçtim. Sadece Gromp almayacaktım ama şu an öbürünü de almadım. Aa, flash'ını atmadı, öldü. Niye flash'ını atmadı Q'ma? Buraya arkadaşı leashliyoruz. <clears throat> Oğlum bizim çocuk ölüp ölüp duruyor ya, niye?
They would not listen.
Ama buranın X P'ini almam lazım. Burayı leashledim ama X P'ini almam lazım. Aha, alamadı birini. Udyr gelir mi? üç yirmi beş. Buna smite atmak biraz riskli bu arada.
I speak only truth.
Niye biliyor musunuz? O gelemem. Hayır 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 artık gelemem. Bırak freeze'sin, netim netim. Bir daha gankleriz, dive atarız bu sefer. Bak işte risk buradaydı arkadaşlar. Smite atarsan bunu kaptırırsın Sefacım. Hadi bakalım.
My eyes are open.
Ghost... Aa, enayi geliyor lan. What the fuck?
They could not break me.
What is happening? Ama Zed gelmiyorsun kanka. Zed niye trollüyor? Ya s- ya şaka mı bu ya? Ama bu normal değil arkadaşlar ya. Bu anormal bir durum. Ve bu yöne nereden o şey geldi, can geldi anlamadım ona ben. Canı birden çoğaldı adamın. Sad. So bad. Ama salak bir çocuk ya bu. Salak bir çocuk bu Zed ya. Böyle bir oynayış var mı ya? Sıçtı maçın içine. on beş dakika orada kapıştık, adam gelmiyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Gerizekalı, ben Bloom'la Gromp'umu bıraktım. Sana öyle mi yaptım ben?
The moon also.
Ben de o kampları alıp sonra gank atabilirdim mesela. Lane'i pushluyor orada. Lane pushlanacak. Sonra geliyor aklına map'e bakmak. Aa, bakacağımız bir map vardı falan. Isn't here.
Dusk approaches.
Bunu alırsam double kill'im var botta. Dur bekleyin, altı level olayım. Çok hızlı oyun oldu. Diana temposuna yetişemiyor. Böyle gank bir şey oynasaydım şu an oyun farklı olabilirdi. Aa, altı olamadım.
They would not listen.
X vermedi lan.
I speak only
Q. Ama nasıl? Aslında Dark Seal almayabilirdim ya. Hextech ne kadar erken bitirirsem o kadar iyi. Bu matchup'larda çok işe yarıyor. Kaçmak için falan. Adam beni abuse'layamazdı rahat rahat. Hem canım yüksek oluyor. Itemları hemen almış oluyorum. Ee, buraya bir vision atıp bir şey deneyebiliriz. Şöyle bir şey. Oh my gosh. Lan! Ben buradan kaçacağım her türlü. Sen kalacaksın o Ghost'u bastığında. Hiç olmaz. Ghost'un da bitti. Şimdi gel bakayım buraya. Götoş ne oldu? Maybe I can play for it too. Yalnız Ghost sekiz saniye miydi? on saniye. on saniye dolandırdım adamı ha. Gittim geldim. Bak Hextech olsa mesela şu an e, hem canım daha yüksek olacak hem kesemeyecek hem de ileri basacağım için, atlayacağım için yani.
Blind to the truth.
Adam yakalamakta çok zorlanıyor. Böyle bir güzelliği var o dalganın. O yüzden seviyorum. Pantheon'a falan açalım bu Herald'da. Ya ama kanka şu an biraz a little bit risky.
Is necessary.
Bekle ya. Hayır hayır, ben bunu alayım oğlum. Adam çok kamp almaya başladı benden. Bak mid'e tekrar gidersem aynı senaryo yine olacak. Adam yine scuttle alacak. Ya bu Udyr'le olan matchup'lar hep böyle geçiyor. O yüzden ben Hecarim falan oynuyorum genelde. Hızlı koşan, farm yapabilen. E şimdi nasıl oynayayım kanka burayı ben? Aa, atamadım ey. Oğlum oynasana ya. Don't ping me again, tick, if you don't follow me. Moron ya. Bu moron yüzünden öldüm ya. Canı da fullmüş. Niye kaçıyorsun? Salak oğlu salak. Bayılıyorum ya. Biraz sonra gelip kanonuna smite atıp kudurtacağım seni. Bekle. Ya bu hareket bu arada anamıza sövdürecek bir hareket normalde ama çok bu maç artık herkesten, hatta şöyle bir Herald açayım.
Believe me no choice.
Gold'u da tek alayım. Zed'e bayağı bir şu an sövmesi için sebep verdim ama sövebilir, yapacak bir şey yok. Bu lavuk buradan, aha, Gold'un geldiği yer göründü.
Deny me no longer.
Keseriz bunu, keseriz bunu. Allah kahretmesin seni.
Kill me!
Lan oynayalım bunu. Abuse him.
I cannot turn back.
Oğlum Zed tanklasana canı. Abi canı fullmüş adamın ya. Oğlum full H P sen tanklasana, keseyim adamı. Niye böyle oynuyorsunuz ya? Sen bunu hak ettin. Git kuleye al.
Dusk approaches.
Ya şaka yapıyorsun sen ya. Bu adam ben midde zannediyorum. Yani botta zannettim açıkçası. Burada çok fight dönünce değilmiş. Neyse şunu alalım. Bir de şunu alalım. Şu an iyiyiz galiba. İyi gold koyduk oradan arkadaşlar. <laughs> Tank Diana A P'ye göre daha iyi olmaz mı Udyr'a karşı? Ben movement'ı çok yavaş olduğu için Tank Diana hiç oynamıyorum. Hiçbir şeye karşı oynamıyorum. O iyi olabilir ama ben oynamıyorum. Char taşımıyor gibi hissediyorum yani. Böyle tek atıyorsun ya. Güzel geliyor. Bu maç Dark Seal almamalıydık bu arada. İkinci Dragon'u vermesek daha iyi olabilir. Çalabilirim aslında. Bakayım. Aa, s- git ya. Ya vallahi. Ya nasıl yirmi canı, yetmiş, otuz canı falan filanı kalıyor. Ama kanka ya. Ama ya üçüncü vuruşum yoktu değil mi bu arada? İkinci vuruşum vardı elimde. O vuruş mislediğim için oldu galiba. Neyse. Bir wave daha pushlamak isterse gideceğim. Yoksa base'de zaten şu an.
They could not.
Şunu da alalım. Aha. Hello Griefer. Derken Griefleyen biz miyiz yoksa? Aman tanrım. Aman tanrım. <laughs> Lanet olsun dostum lan. <laughs> Ya baba şu char oyundan silin ya bak. Yani vallahi en sevmediğim char benim ya. Hop kır. Geliyorum lan size. Geliyorum lan. üç kişi koşuyordunuz bana, bekleyin. Kayle kaçacağını zannediyor ama. Aa, okey, flash at. Kaçacağını zannetmiyormuş. Kaçtı herif. Abi izlemek yerine seni izliyorum. Aynı hissiyatı veriyorsun.
Yıkıksın. Bitmişsin.
Oğlum ayıp değil mi lan? Utanmıyor musun lan yazdıklarına? Kocaman adamsın. Ha? Ayıp değil mi lan Ferhat abinize? Totem var mı şuralarda? Burayı oynayalım. Udyr top lane'de. Udyr yokken zaten C C'ler olmadığı için ben çok rahat oynuyorum.
Dusk approaches.
Ya s**tir, öldün diye ikinci E'mi atmıyorum kanka. Nasıl bir şey bu ya? Vallahi öldü diye ikinci E'mi atmadım lan. More broker than yours buddy. <laughs> For now. Rabadon alayım, göstereceğim broken'ı ben sana. Oo güzel ulti. Nice. Aa, kaçan Q'ya bak. Okay. Not bad. Ee, Z. Mağarada Tonne Tepenkardo. Aa! Ölmedi lan. Tamam, burası güzel. Öldü.
Bom. Geliyorum, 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 geliyorum. Gale Force var mı? Flash var, güzel. Ah siktir.
A summoner has disconnected. A summoner has reconnected. You have slain an enemy. Killing spree. Enemy has been slain.
You fucking bot. Bot bunlar ya. <laughs> Bot bunlar, bot bot. Karar verdim. Ne ya bu? Ne bu? Ne bu böyle basit oyunlar falan? Ne ne bunlar böyle? Herald vurmuş bu arada kuleye. Canı gitmiş. Lan kuleyi T iki niye almıyorsunuz? Oğlum kimse ölü... Aa, takıma bak. Bro. Why did you get that? Oğlum T iki niye almadık? Ben base atıyorum.
Enemy has been slain.
Neyse, Zed aldı Allah'tan. Bak, Jhin'in yapması gereken tek şey range vermeden yaşamak. Yani adamların dibine girip vurmasına ihtiyacımız yok. Range vermesin. E, Gale Force'da falan yaşadı. Kanka ama ya. Ama ya. Bu arada Dark Seal on oldu bir fight'ta. Şu an iyi oldu yani, bu bayağı iyi oldu. Lan Q'mu mu istedim? Lan nasıl ya? Vallahi inanılmaz. Ultimle Smite aynı anda vurdum. Hasar yetmedi almaya. Ama Smite'im yok. Bu biraz risk. Kim çalar? Kai'Sa, Kayle var. Onlar çalamaz ya. Benim base'im zaten Smite. Aa, ulti. Ama hortuma baksana. Buzula bak ya. Geliyorum. Red var mı?
Embrace the night. An enemy has been slain.
Oh! No way. You can't.
Dominating. Double kill.
Bu oyun basit oldu biraz. Abi sen İngiliz misin? Yok canım. Ben İtalyan göçmeniyim kardeşim. Ailem bin dokuz yüz senesinde, direkt bin dokuz yüz senesinde İtalya'dan göçmüşler şeye, Bayburt'a. Aslında Bayburtluyum. Kafa kağıdında Bayburt yazıyor.
A summoner has disconnected.
Bu ne oğlum kafamda yanan şey? Ben Udyr'ı bilmiyorum bu arada. Bu kafamda bir şey yakıyor. Öyle bir skill'i mi? Ultisi artık öyle mi oldu? Alanla mı yakıyor? Beğenmişler mi anlamında? İşte Bayburt'un havasını çok sevmişler o zaman. Benim büyük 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 grandfather'ım demiş ki oğlum bu nasıl hava lan demiş ama Avrupa'nın en güzel yerlerinde yaşadık. Bu hava yok. Sonra sit demiş buraya. Öyle sitmişler. Allah aşkına gel, seni kurtarmak için geldim ben kanka buraya. Bak Hextech olmasa ölmüştüm arkadaşlar misal. O Yone'nin Q'yu yiyecektik, patlayacaktık orada. Hextech o yüzden. Bunun Q'su da bug'lı bu arada. Q'su görünmüyor çoğu pozisyonda. Bu kostümün Q'su bug'lı. Yeni fark ettim onu. Bu çarı açtıktan sonra ben bu kostümü hiç oynamıyordum. Bu şansa çıktı diye ganimetten. Normalde kostüm varsa ejder mejder oynarım. Ben buraya oynarım bu arada.
Double kill. An enemy has been
O dönsün artık ne olur. Öldük. Au! Kaçamadım. Neyse. <laughs> Ya Yone çarı da illegal ya.
An enemy is unstoppable. Enemy double kill.
Ya o tarafların bir şeyi yokmuş da işte gelmiş Bayburt'ta kalmışlar. Ya bu hikaye de böyleydi işte, hikaye arkadaşlar. Gerçek değil. Gerçekse daha farklı. Yani Bayburt'a bir yerden göç etmişler zaten de onun yerini tam olarak bilemiyoruz. Babam biraz böyle konuşmaları ve işte araştırmaları sonucu diyeyim.
My eyes
Bayburt, şey Azerbaycan'dan geldiğimizi söylüyor ama bilmiyorum doğru mu. Bir tane minyona vurabilseydim keşke.
Down.
Uf. Bu müthişti ya burası.
Your turret has been destroyed.
Drake'i de aldım bu arada.
Triple kill. An enemy has been slain.
Bak Dragon'u çaldım. iki üç tane de adam kestim. on yediye beş mi? Bu skorumuz farklıymış. Bak şimdi bunu, bunu her yerde göremezsiniz arkadaşlar. Ölmedi lan. Heh. Sende var bizde yok mu lan? Hı? Sende var bizde yok mu?
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Bunu önce öldürelim.
Slain. An ally has been slain. A summoner has disconnected.
G G.
A summoner has
Onu klipledim. Daha öncekini kliplemedim de orayı klipledim.